Günaydın. Şimdi sizleri nereye götürüyorum? <laughs> Sizleri iki günlük bir kampa götürüyoruz. Şu an Üsküdar vapurundayız. Uzun bir yolculuğumuz var. Şimdi Ağva merkeze ulaştık. Buradan aktarma yapacağız. Aktarmanın nasıl, nereden olduğunu falan çözmeye çalışacağız. Şimdi patikalardan kendimize uygun bir yer bakacağız. Bir tane korsan taksi durdu bize. Biz otostopa çıkmıştık, niyetlenmiştik. yedi yüze götürürüm falan filan derken dört yüze getirdi bizi buraya kadar. Şimdi şöyle oradaki burna ilerleyeceğiz. Burnun arkasında ne var? Oraya bakacağız. Oradan da kendimize uygun bir yer seçeceğiz. Yolda böyle ilerliyor. Şelale mi Melike?
Şelale yok.
Ha bak burası işte.
Oo, harika. Çok güzel.
Bakın. Şöyle bir yerlerde. Şimdi kendimize bir şeyler bulacağız. Arkadaşlar. Alice, Alice. En güzel yeri bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bir yere artık bayrağımızı dikmek istiyoruz. Burada demir attık. İtalya'nın Sicilya'sındayız. Geldik buralara. Evimiz burası. Melike Sultan. Kaya ev. Orası ikinci evimiz, odamız. Burası doğal kaynak suyumuz. Burada karşıda özel şoförümüz var. Bakın. Nerede şoför? Aç koynunu gireceğim. Gireceğim dellenme. Cennet havuzu dedikleri yere doğru ilerliyoruz.
Bakayım. Evet, çok güzel. Harika. Burada daha kalabalık bir ekip var. Şimdi burası bu kadar. Şimdi biraz daha ileriye gidelim bakalım. İleride neler var? Orası bizim indiğimiz koy. Oradan yukarı çıktık. Yolu devam edersek eğreti otları, güller, böğürtlenler, başka koylar da vardır bence. Eminim. Bakacağız. Şuradan şöyle. Merhaba. Merhaba. Aa, bir, bir şuraya çıkayım. Her yolu gireceğiz. Hiç korkmayın. Ay bu yola girmedik. Bu kayalardan aşağı yuvarlanmadık falan filan demeyeceksiniz. Aa, az önceki cennet havuzunun olduğu yerin tepeden görünüşü burası. Karşıya gideceğiz şimdi. Orada da yol vardır eminim. Geziyoruz Burçak Tekin'le. Anasını ağlatıyoruz. Nerenin? Sardala'nın. Haydi bakalım. Kaşarlar. Evet, süper bir yere geldik. Ay. Biz denizin kenarında açtık çadırımızı. Ama buraya gelip burada da açılıp denize böyle kibirli bir mesafeden de durabilirmişiz aslında. Ay süper, hem burası çok güzel esiyor. Şimdi sizin için uçurumdan aşağı yuvarlanacağım. İşte görüyorsunuz. Burası böyle. Dışarıda deli dalgalar var. Stretch gibi sar. Hadi kuşat stretchle beni. Strese girme, relax ol. Stretchle beni kalbine koy. Şimdi şu tepenin arkasından tepeden Melike'ye Melike'ye diye seslenebilecek miyim? Görüş açıma alabilecek miyim Melike'yi? Ona bakacağız. Burası nere? Nere geldik nere? Ha, ha şurada da parkur var. Bakın.
Şurada parkur var. Çok güzeliz ya. Doğayla bütünleşince harikayız, harika. Zararsızız. Allah'ımız var. Oo. Ne diyorsunuz? Fantezi sineması. Değil mi? Burada ne yapalım? Beraber sefa yapalım. Sefa. Evet, bakın. Uçsuz, bucaksız, mavi bir deniz, mavi bir gökyüzü. Şimdi size manzarayı göstereyim, kaldığımız koyu. İşte tepeden böyle bir yerde kalıyoruz arkadaşlar. Melike, hemen Melike'ye. <laughs> Melike ne yapıyor acaba? Melike el salla. Bu gözler ah neler görür. Atlayacağım buradan. Daha da zirvelere çıkalım. Ha, burası koli odası. Kolileri buraya alacağız. Ha, bak. Şöyle. Süper bir fikrim var, sen şimdi git, bir daha geri gelme. Benim de sabrım var, şekil değiştiriyor tükenince. Bir de bu burna bakalım, bu burunda ne varmış. Daha uca gitmiyorum. Altı boş olabilir. Ama görüyorsunuz işte. Buralar nasıl? Ağva merkezden on iki kilometre, on üç kilometre falan burası. Şimdi ileriye doğru gideceğiz. Yürüyüş parkurları var neyse ki. Şöyle. İlerleyelim mi biraz daha? Sessiz, sakin, doğayla baş başa. Biraz daha ilerleyelim. İşte buralarda çok fazla bir şey yok. Tekrar parkura dönelim. Parkur bizi tepelerden bir yere götürecek mi? Oraya bakalım. Burası bu kadar arkadaşlar. Genelde günübirlikçiler var. Şurada da bir patika var. Orası da az önceki gittiğimiz yolu. Tepeden görüyor herhalde. Allah, bismillah, ya Rabbim. Neyse, orada da insanlar var. Yürünüyor. Şuradan şöyle geldik. Şimdi buradan gelmiştik. Bu parkurdan ilerliyoruz. Dünyaya kondom.
Bilinçsiz üremeye hayır. Bu patikayı tercih ediyorum. Bakalım ilerideki koyun ilerisinde ne var? Çayıra çıktık. Etrafımızı tanıyalım. Ne var etrafımızda? Bakalım burası bizi sürpriz bir yere çıkaracak mı? Tuvaletim geldi ya. Ben buraların ağasıyım. <laughs> Macera yolu. Ay baksana çok güzel. Uçak modunda kullanıyoruz. Çünkü zaten telefon çekmiyor. Ay. Hmm. Çok alakasız yerlere geldik yine. Uf, geçemeyeceğim oradan. Aşağıdan deniz sesi geliyor ama ben tekrar... Ay. Ay her yerim şey oldu ya. Kuru ot oldu. Gerçekten şu an. Terden hepsi yapıştılar bana. Üf. Allah kahretsin. Neyse. Girilmedik delik bırakmayacaktık. O yüzden söz verdik. Evet kankacıklar. Ah! Hmm. Allah. Allah diyor. Evet biz geldik. Neyse. Şurada da bir şeyler var. Neyse biz tekrar traktör yolundan yürüyelim. Ay her yerim şey oldu baksana. Böyle böyle terden yapıştı üstüme. Keşif duygumuz bizi götürüyor bir yerlere. Yol burada ikiye ayrılıyor. Bir de aşağı gidiyor. Hatta karşıya bile çıkıyor. Ee, var mı aşağı inmemize gerek? Var bence. Bir sonraki koya buradan iniliyor. Hadi madem. Orayı da görelim. Sonra geri dönelim. Güzel bir yere ulaşacak mıyız? Bir yerlerden bir dalga sesleri geliyor. Evet, insan sesleri de geliyor. Burada bir koy daha var. Ay. Ay arılar. Şimdi aşağı iniyor. Yol. Aşağı inen yoldan devam edeceğiz. Aynen. Bakalım burası nasıl bir yer. Şöyle. Burası da böyle. Yani tek başınıza geldiğinizde hiç kimse olmadığında gerçekten de suyu güzel.
Temiz bir suyu var. Ama işte aileler, mahalleler falan var. Münzeviler için arabaların ulaşamayacağı yerlerde bir gezinti daha iyi olur. Bu yolları seviyoruz, bu, bu patikaları. Bakalım o bahçe sınırına ulaştırırsa bir de bu yol bizi. Ay, harika olur. Ya da yarı yoldan dönmek zorunda kalırız. Bakalım. Ha. Ha, varmış yine de yol. Evet, bakalım. Şurada bir bakir koy daha var. O maviliğe bak, çok güzel. Ha, ilerisi de güzel. Bakalım biraz. Şöyle. Ha, orası da çok güzel. Patika daha hala bir şekilde devam ediyor yani. Oralara kadar. Burası da böyle. Şimdi bu yolu merak ediyorum ben. Bakalım. Ha, şöyle. Bir daha bu yolları. Buralar very delicious. Şöyle şuraya çıkacağız. Buradan da böyle yapalım. Burada da ne var? Kimin mezarını kazmışlar? Ölümü gördüm. Saklambaç oynuyordum. Yol kaybolmasın yeter ki. Ay, her yerim örümcek ağı oldu. Allah'ım. Az kaldı. Allah'ım. Yardım et. Çok az kaldı yol, biliyorum. Ay, her yerim çizildi. Lütfen. Geldik geldik. Ay. Şükürler olsun geldik ya. Asiye nasıl kurtuldu? Anlatın bakalım. Evet, geri dönüyoruz artık. Yarın da bu traktör yolundan arazi koşusu yaparız. Daha da ileriye gideriz. Bir de oralarda ne varmış? Dünya gözüyle görüveririz gayrı. Burası nereye vardırıyormuş bizi? Ona da bakalım. Oradan da eksik kalmayalım, değil mi? Ha, koya geldik. Burası da böyle bir yer.
Ne güzel değil mi? Ben de öyle yaptım zaten. Çekildim kabuğuma. Şu yoldan gelmiştik. Yorgun geldim bu dünyaya. Kimse bilmez. Girmediğim bir parkur daha buldum arkadaşlar. Bir ağacım ormanda, dallı budaklı, suyumu bekler dururum, gövdemde adın yazılı. Yarın için rota oluşturacağız. Sincap gibi, tilki gibi atlayacağız, zıplayacağız, atlayacağız, zıplayacağız. Yaprak dökümündeki o meşhur ağaç burası. Sürekli bir raks edeceğim orman ile. Evet, tilkiyiz yarın sabah. Bir de neyiz? Sincap. Kedi gibiyiz. Mau. Şöyle yollar şöyle. Taş olsan kalbime vursan, gururla kalbimi açıp çıkartacağım. Gidiyor oraya. Sen yolunu çizmişsin yar, engellerin bahane. Eğer acın diyecekse ayrılalım yar şahane. Bitmedi, çilemiz bitmedi.